Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doktor Sayın Cafer Talha Şeker stüdyomuzda. Sayın Şeker, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar, teşekkürler.
Çok teşekkürler. Ee, Sayın Şeker'le devam etmek istiyorum. Hocam, neden İran? Şimdi Amerikan istihbaratına yansıyan bazı veriler ortaya çıkmaya başladı ki İran'ın e, zenginleştirmiş olduğu e, uranyumla birlikte bir nükleer silah elde edebilmesine işte üç sene olduğu falan iddia ediliyor.
Evet, önce... Evet. Bugün basına sızan.
Hı hı.
Evet.
Yani eğer ortada böyle bir veri varsa, böyle bir tespit varsa bunun Mossad'ın elinde de e, olduğunu düşünmemiz gerekir, öyle değil mi?
Hı hı. Doğru.
Mutlaka istihbarat paylaşımı yapılıyordur e, C I A ve Mossad arasında.
Evet.
E, neden şimdi, neden İran? Mesele ne?
Bu, bu söylediğiniz bugün basına sızan haber, e, hatırlarsanız Irak işgali zamanında da kitle imha silahları var diye Irak'a girilmişti. Sonradan kitle imha silahlarının olmadığı tespit edildi. Ben şuradan başlayayım. Biz e, bir grup tarihi mekan sevdalısı olarak bugünlerde İran'da olacaktık. Hı hı. Yani ben ve bir grup arkadaş. Hı hı. Ee, sonra bir şekilde programımız e, ertelendi, olmadı ve sonunda İran'da olmadık. Yani şu an çok şükür orada değiliz. Ama orada olan pek çok vatandaşımız var şu an.
Karayoluyla Gürbul'a ulaşmaya çalışıyordunuz şimdi belki de, evet.
Evet, şu an oradan Türkiye'ye dönmeye çalışan bir sürü vatandaşımız var. Orada yaşayanlar var, muhabir arkadaşlar hepsi. Hepsine Allah'tan kolaylık diliyoruz. İnşallah bir önce vatanımıza, ülkelerine dönerler. Ve elbette İran'da ve İsrail'de savaş karşıtı insanlıktan yana olan bir sürü insan var. Onlara da barış diliyoruz ama bölgede, o ülkelerde bizim ülkemize karşı e, kötü e, düşünceler içerisinde, projeler içerisinde olanlara elbette iyi dileklerde bulunmuyoruz. Neden İran sorunuza hemen girelim. İran son kırk beş kırk altı sene, yani bu yetmiş dokuzdaki devrimden bugüne kadar kapalı bir kutu ve çok büyük bir bir hazine diyebiliriz İran'a. Yani İran'ın bu yüz milyarlarca dolarlık değerindeki petrol, doğalgaz e, kaynakları tam anlamıyla kullanılmadı, dünyaya açılmadı. yetmiş dokuzdan önce bunlar açıktı ve İngiliz-Amerikan kontrolündeydi ve biraz da Fransa vardı. Ve o dönemde İsrail kurulduktan sonra yetmiş dokuza kadar Ortadoğu'da ilişkileri en iyi olan iki ülke İran'la İsrail idi.
Doğru.
Çok yakın ilişkileri vardı ve İran petrolü de Süveyş kanalından geçemediği zaman İsrail üzerindeki petrol boru hatlarından Akdeniz'e, oradan Avrupa'ya aktarılıyordu. Yani İran'la İsrail birbirine bağımlıydı ve İran, İran'daki Şah dönemi de küresel Siyonist lobiyle de çok içli dışlıydı. Fakat yetmiş dokuzdan sonra bu rejim değiştikten sonra İran bir kapalı kutuya dönmeye başladı. Ve İran'ın Amerika ile esas ilişkileri bozulmaya başladı. Çünkü Amerika'daki petrol lobisi İran'daki o paylarından ve oradaki fırsatlarından taviz vermek zorunda kaldı, çekilmek zorunda kaldı bir nevi. Bu aynı zamanda İsrail'le de İran'ın arasının bozulmasına yol açtı. Şimdi şu, şu günlerde, bugünlerde nükleer kelimesi kullanılarak Irak'ta hatırlarsanız kitle imha silahları, kitle imha silahları kelimesi kullanılıyordu Saddam devrilirken. Şimdi bugün de yirmi sene sonra, yirmi küsur sene sonra nükleer kelimesi üzerinden bütün olay dönüyor. Ee, şu an İran'a inen füzeler, İran'a patlatılan füzelerin her birisi aslında Çin'e atılıyor ve Avrupa Birliği'ne atılıyor. Ve bunu da Amerika yapıyor. Şimdi ben şöyle söyleyeyim.
Bizim akademik jargonun, literatürün dışında konuşacağım burada. Çünkü bir televizyon kanalında konuşuyoruz ve akademik e, literatür kelimelerle konuşmak istemiyorum. Yani olayları çok özet ver, söylemek istiyorum. Belki vakit sınırlı. E, dolayısıyla dünyada son yıllarda sürekli devam eden, her zaman var olan iki çok büyük küresel lobinin savaşı var. Birisi, birisine kısaca siyah altın lobisi diyebiliriz ki bu petrol lobisidir. Bunun bir ayağı Amerika'dadır. Rusya'da bir ayağı var, Körfez'de bir ayağı var. Bu böyle bir yapı. Hı hı. Bunlar bazen birbirleriyle rakip ama genel olarak da müttefikler. Hı hı. Mesela şu anki Trump hükümetiyle Rusya müttefik. Ee, Rusya, Trump hükümeti olan Amerika ve Suudi Arabistan müttefikler. Hatta bunun içerisinde İsrail de biraz giriyor şu an. Bunun karşısında ise sarı altın lobisi var. Sarı altın lobisi küresel, küresel finans sistemi. Şimdi bakın bu iki lobinin İran politikaları çok farklı. Hı hı. Demokrat Parti, sarı altın lobisine yakın olan hı hı. Demokrat Parti Amerika'da iktidarda olduğu zaman onlar İran için nükleer anlaşma yapacağız dediler. Yani büyük bir anlaşma, Avrupa Birliği de dahil, A B D var, nükleer anlaşma. Hı hı. İsmine nükleer anlaşma diyorlar. Az önce söylediğiniz gibi nükleer bir şey yapıldı, yapılamadı meselesi ayrı bir şey. Mesele sadece nükleer silahlar değil ve kesinlikle değil. Elbette nükleer silah e, istemediği bir ülkeye kimse yaptırmak istemez. O ayrı bir şey. O, o bir hikaye, o bir yalan demiyorum. Ama mesele sadece nükleer silah değil. İran'ın yüz milyarlarca dolarlık piyasası, bu kapalı kutu, bunun geri kalmış bir ülke, altyapısı, üst yapısı muazzam bir şekilde yeniden inşa edilmesi gerekiyor. Burada çok büyük iş var, çok büyük bir piyasa var, ekonomi var. Ve bu enerji kaynakları kırk beş kırk altı senedir kısıtlanmış, e, ambargo ile azıcık dışarıya satmasına izin ver, verilmiş olan enerji kaynakları Çin'in eline geçme tehlikesi var. Bunu Çin'in eline geçmesi demek aynı zamanda Avrupa-Çin ekseni olacak ve A B D dışarıda kalacak demek. Demokrat Parti bunu bilmiyor mu? Biden, Obama hükümetleri elbette onlar da biliyorlardı. C I A bunları biliyordu. Onlar başka bir nükleer anlaşmayla bunu yapılandırmaya çalışıyorlardı. Ama bu e, Cumhuriyetçi Parti, gerek o Bush zamanında gerek bu Trump dönemlerindeki bu Amerika'daki büyük inşaat ve enerji devlerinin lo, e, lobi yaptığı, buluştuğu, güç birliği yaptığı bir siyasi parti. Hı hı. Bu parti iktidara geldiği zaman Pentagon üzerinden bunlar başka bir yere doğru giderler. Hı hı. E bu, bu İran'ı kim açarsa, işte demokratlar nükleer anlaşmayla açmaya çalıştı. Hı hı. Kim açarsa İran'ın en büyük ihaleleri onun elinde olacak. Hı hı. Bunu küresel petrol lobisi ve onun liderliğini yapan, bunun liderliğini yaptığı için zaten süper güç olan A B D yapmak istiyor. Ama A B D'nin içerisinde de bu Trump'ı başkan yapan lobi yapmak istiyor. Hı hı. Yani Trump'ın böyle bir e, tüccar olması veya bir takım şeylere karar vermesi kendi başına elbette imkansız. Çok büyük bir başka lobinin adamı o. Onlar seçtiler, getirdiler ve bunları yapsın diye getirdiler. Şimdi İran e, Trump seçilirken bir söz verdi. Amerikan askerini sahada kullandırmama. Başka ülkelerin çıkarları için olsun, bugüne kadar çok kullanıldı. Artık Amerikan askeri ve bayrağı savaş alanlarında kullanılmayacak sözünü verdi.
Şimdi Amerikan askeri üslerine dair bir haritamız da var. Arkadaşlarımız o haritayı da paylaşsınlar.
Nasıl?
Amerikan askeri üslerine e, dönük bir harita.
Hı hı.
Özellikle Ortadoğu'da hakikaten ciddi bir askeri varlığı var Amerika Birleşik Devletleri'nin.
Evet, Ortadoğu tabii ki, yani Çin'in Çin'in etrafında da Amerikan uçak gemileri dolaşıyor. Hı hı. Körfez'de de dolaşıyor. Yani o İran'ın Körfez'i kapatması falan bu mümkün değil.
Nemitz'in Nemitz'in e, Hürmüz açıklarına geleceği falan da söyleniyor.
Evet. Evet, o uçak gemileri doğru.
Şimdi yine bölgede iki uçak gemisi olacak Amerika Birleşik Devletleri'nin. Şimdi bu kadar. E,
Bunlar zaten hep var. Bunlar zaten hep dolaşıyorlar buralarda. Yani Akdeniz'e de girip çıkıyorlar. Yani elbette şu an daha olağanüstü bir durum var. Ee, bunlar zaten her yerde dolaşıyorlar ve o Körfez'i de e, yani haritayı gösterebiliyor muyuz bilmiyorum şu an.
tabii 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 hocam buyurunuz.
Heh. Yani bu Körfez'i bakın ben şuraya gelebilirim değil mi?
Tabii.
Yani Hürmüz e, denen ya burayı, İran'ın burayı kapatması gibi bir şey imkansız. Yani bu olamaz demiyorum ama e, buna gücü yetmez İran'ın. Burada çok güçlü bir İngiliz-Amerikan yapısı var. Özellikle Amerikan. Evet. İngiltere burayı altmışların sonuna itibaren A B D'ye devretti.
Peki kapatmak İran'ın İran kapatmak İran'a bir fayda sağlıyor mu, bir katkı sağlıyor mu?
Efendim? Şöyle bu hani e, kedi misali Pars, e, Fars kedisi, Pers kedisi tırnaklarını çıkardığında son yapacağı şey köşeye sıkıştığında ne yapabilecekse onu yapacak. O ayrı bir şey. Ama burada İran'ı köşeye sıkıştırırken şunu yapıyorlar. Yani Trump bugün ne dedi? Son e, real end dedi. Böyle bir şey kullandı. Yani e, sadece savaşı bitirmek yetmez. E, tam bir anlaşma istiyoruz dedi. Yani tam anlaşma şu. Burayı açacaksın bize. Biz buraya gireceğiz. Çin'le yaptığın anlaşmayı iptal edeceksin. Biz buraya gireceğiz. Yüz milyarlarca dolarlık ihaleleri, işleri bize bırakacaksın. Hı hı. Biz de elbette senin kalkınman için Suudi Arabistan gibi olmana izin vereceğiz. Bu, bunlar da bu, bu mollalar da ona göre bir ayarlama yapıyorlar. Paylarını vesairelerini yüksek tutmaya çalışıyorlar. Çünkü bunun içerisinde Çin de var, Avrupa Birliği de var. O yüzden e, burada şu an bunu yapamadığı için bu direniyor. E, A B D o zaman İsrail'in orayı vurmasına izin verdi. Hı hı. Şu anki Netanyahu hükümetiyle şu anki Trump hükümeti çok yakın. Hem maddi hem manevi dünyada çok büyük ortak çıkarları var. Bakın Biden döneminde, Demokrat Parti döneminde İsrail böyle bir şey yapamadı. Ee, Obama döneminde o zamanlarda da yapamamıştı. Ama ne zaman Cumhuriyetçi Parti iktidara gelirse bu evangelikal Hristiyan Siyonistler, hem bunun Siyonizm'de hem de e, ticari dünyada karşılığı var. Bu ayrı bir konu. Fazla girmiş olmayayım. O zaman İsrail daha saldırgan olabiliyor eğer İsrail'de de muhafazakar bir hükümet varsa. Hı hı. Ama şu an Trump iktidardayken İsrail'de liberal bir hükümet olsaydı yine İsrail bunu yapmazdı. Hı hı. Yani bunları çok iyi anlamak lazım. İsrail'in içindeki İsrail ve Amerika'nın içindeki Amerikalar önemli. Kimin orada iktidarda olduğu. Şu an burası dünyadaki enerji, petrol piyasasının yüzde yirmisi şuradan çıkıyor. Şu boğazdan çıktıktan sonra dünyaya gidiyor. Buradan çıkamazsa Düşünün yüzde yirmilik e, doğalgaz, yani düşünün İngiltere'de birden doğalgaz fiyatları birkaç kat patlar. Çünkü şuradaki Katar'dan çıkan doğalgaz İngiltere'ye gidiyor.
Hocam çok özür diliyorum.
Evet. Evet.
Evanjeliklerin de e, durumu, e, siyaseti, e, politikaları bu şekilde belirleniyor.
Hı hı. Evet. Amerika'da.
Biraz bize anlatın lütfen hocam.
Evet. Ee, az önceki konuşmamızda işin daha çok finans, maddi tarafını konuştuk. Dediğiniz gibi şimdi biraz manevi motivasyon tarafını konuşalım.
Evet, lütfen.
Evet. Ee, Siyonist deyince önce şöyle bakmak lazım. Bir kere Yahudi dünyası Siyonizmde bölünmüştür. Hı hı. Siyonist olanlar, anti-Siyonist olanlar. Hı hı. Mesela e, Amerika'da hı hı. bu yedi Ekim'den beri Avrupa'da ve Amerika'da Yahudi karşıtı gösterileri organize edenler Yahudilerdi.
Yahudiler. Ve onlar diyorlar ki bizim inancımıza göre bir Yahudi devletinin asla kurulmamış olması gerekir.
Evet. Ama bunlar da çok güçlü. Bunların da şirketleri. Mesela bakın biz boykot kampanyasına katıldığımız zaman neye, hangi şirketler boykot edildi? Hı hı. Siyonizme açıkça destek verdi. Bilinen şirketler, markalar e, boykot edildi. Ama o zaman diğer markalara doğru yönelme başlıyor. O diğer yönelilen markalarda da zaten Yahudi markalar var. Onlar da Siyonist olmayan Yahudi lobisi. Şimdi şöyle, bu Siyonistlerin Yahudi olanları ikiye ayrılıyor. Bir, dindar olan Siyonistler, bir de dinsiz olan Siyonistler. Mesela Türkiye'de de var. Ben Türk milliyetçisiyim ama hiçbir inancım yok diyen de var. Ben Türk milliyetçisiyim ama inancım, inançlıyım, Müslümanım diyen de var. Bunun gibi bizde olduğu gibi Yahudilerin de Siyonistleri inançlı inançsız olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bir de Hristiyan Siyonistler var. Evanjelikaller. İşte şu an Amerika'daki iktidarda bunlar. Yani Protestan dünya, Hristiyanlık içerisinde Protestan dünya kocaman bir dünya Katoliklerden sonra. Ve en büyük Protestan ülkede nüfus bakımından Amerika Birleşik Devletleri. Amerika'daki Protestanların ikiye ayrılıyorlar. Bir evanjelikaller, bir ana akım, mainline Protestanlar. Bu mainline dedikleri Protestanlar daha çok Demokrat Parti'dedir. Bunlar daha çok oradalar. Bunların da çok büyük çıkar grupları var. Şirketler vesaireler, büyük markalar vesaire bunlar var. Hatta Trump da o taraftaydı eskiden inanç, aidiyet olarak, kilise aidiyeti olarak. Episkopal ya da Presbiteryen bunlardan birisindeydi. Sonra oradan ayrıldı. iki bin on altı başkanlık seçim kampanyalarından sonra Evanjelikaller tarafına geçti. Şimdi bu evanjelikaller Hristiyan Siyonistlerin inancına göre bütün Yahudiler, bakın Hristiyan bunlar. Bütün Yahudiler Filistin'e toplanmalı. Onlar Tanrı'nın insanları. Hazreti Meryem, Hazreti İsa aslen Yahudi, yani babası, annesi Hazreti Meryem de Yahudi soyundan olduğu için bu, bunlar Yahudilerin, bu Yahudiler Tanrı'nın insanları diye söylerler. Literatürdeki karşı ifadesi bu. Bunların hepsi İsrail'e topla, Filistin'e toplanmalı İsrailoğulları. Bakın şimdi buraya kadar güzel. Yahudilerin, Siyonistlerin de hoşuna gidiyor. Hristiyan Siyonistlerle aynı söylem. Fakat buradan sonra bir cümle var. O Siyonist olmayan Yahudileri korkutuyor. Siyonist olanlar da umursamıyor. Diyor ki ortak çıkarlar gereği mesele değil. Ne de olsa yapamazlar diyor.
Ama diğer Yahudiler korkuyor bu cümleden. Yahudiler Filistin'e toplandıktan sonra hepsi orada Tanrı'nın dinine geçecekler. Yani Hristiyan olacaklar. Hı hı. Yani bu evanjelikallerin, Evanjelikaller Yahudi, Siyonistlerle iç içe. Hristiyan Siyonistlerle Yahudi Siyonistler iç içeler. Hı hı. Trump hükümetinde de olduğu gibi, Trump'ın damadı da olduğu gibi.
Kushner.
E, onlar da öyle bir lobi var. Fakat Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre Yahudilerin en çok korktuğu inanç mensupları hangiler diye birinci sırada Müslümanlar geliyor. Bu e, İslami akımların anti-İsrail ve Yahudi karşıtı söylemlerinden dolayı. Birinci sırada İslam, ikinci sırada Evanjelikaller. Hı hı. Yahudilerin katıldığı anketlerin sonucu. Yani evanjelikalleri korkutucu, ürpertici buluyor Amerika'daki Yahudilerin ciddi bir kısmı. Fakat Siyonist olanlar için öyle değil. Onlar işte Netanyahu hükümeti. Şimdi halkını motive etmek için İsrail'in yarısı aşağı yukarı milliyetçi, muhaf- hepsi mu- e, milliyetçidir de yarısı muhafazakardır. Bu iktidar. Bu dörtte bir oy aldı Netanyahu ama aşağı yukarı yarısının desteğini şu an arkasında. Ve yedi Ekim olaylarının içerisinde de çok değişik komplolar var. Oraya girmeyeceğim şimdi. Fakat bu Siyonizmle olan ilişki çok önemli. Evanjelikal kanat aynı zamanda Amerika'daki bütün evanjelikallerin kiliseleri hı hı. petrol lobisinden bağışlarını alıyor. Şimdi bakın petrol lobisi evanjelikallerle iç içe. Ee, ve bunlar dünyanın herhangi bir yerinde bir kuyu varsa o ellerindeki emtianın değeri o kuyunun açılıp kapanmasına da bağlı. Hı hı. Çünkü arz talep dengeleri var dünyada. Rusya'nın piyasaya, Avrupa'ya satacağı, satmayacağı gaz, İran'ın kuyuları açılacak mı açılmayacak mı? Bu evanjelikalleri ilgilendiriyor. Ortadoğu'ya gelirken dini ifadelerle de gelebilirler, bundan da gelebilirler. Dini ifade Amerikan halkını motive etmek için. George Bush da Teksaslı petrolcü aileden geliyordu. O lobinin adamıydı. O da Irak'ı, Afganistan'ı işgal ederken e, Haçlı Seferleri diye bir ifadeyi ağzından kaçırdı ya da bilerek söyledi. Ve Amerika'daki evanjelikallerin acayip yayınları oldu. Hı hı. İşte şimdi e, insanlığa işte İsa Mesih'in mesajı şöyle yayılacak, böyle olacak ve terörle mücadele edecek.
Tabii zaten bütün bütün mesele şu: Büyük İsrail Devleti sözde kurulacak.
Evet. Hı hı.
Ardından Armageddon çıkacak. Yani büyük savaş e, e, ortaya çıkacak. İsa Mesih dünyaya dönecek ve öz hakiki Hristiyanları, yani evanjelikleri alacak, cennetine çıkartacak. Yani ne kadar çabuk bu gerçekleşirse şu anda dünyada sağ olan, yaşar vaziyette olan evanjeliklerin İsa Mesih'le birlikte cennete gitme ihtimali o kadar olası hal.
Zaten onların bir kıyamet senaryosu var yakında yaklaşıyor diye inandıkları.
Aha, olası duruma geliyor. Bu yüzden de zaten bu kıyameti e, çabuklaştırma, hızlandırma hı hı. senaryoları başlığı altında bu evangelik Siyonist e, ilişkisini de hep konuşmak durumunda kalıyoruz. Biraz da belki buradan bakmak lazım.
Bu da var. Evet, bu da var ama şu da.
Çünkü burada yani e, İsrail'in varlığı, e, bütün bu olan biten e, aslında Amerika Birleşik Devletleri'ne e, çok da e, somut bir e, katkı sağlayacak bir şey değilmiş gibi duruyor dışarıdan bakınca.
Evet. Evet. Ee, dediğiniz gibi şimdi zaten Amerika'da Trump asla Amerikan askerini sahaya sürmeyeceğiz diyerek halka söz vererek seçildi. Hı hı. Çünkü daha önceki dönemde Cumhuriyetçiler orduyu toplayıp topu tüfeği alıp gelip Amerikan askerini Irak'a soktukları için, Afganistan'a buralara girip çıktıkları için e, bundan dolayı e, çok e, bunun sıkıntısını yaşadı biliyorsunuz Amerika sosyoekonomik olarak her yönden. Şimdi A B D'nin sahaya girmemesi bekleniyor. Fakat A B D sahaya girmediği için, İran'a füze atamayacağı için, atmaması gerektiği için o yüzden İsrail oraya bu saldırı yapıyor. Yani A B D İran'ı vuramaz. Yani vurmaz, vurmak istemiyor ama İsrail vurabilir. A B D Çin'i vuramaz ama İsrail İran'ı vurabilir. A B D Avrupa'yı vuramaz ama Çin, e, İsrail'le e, İran birbirlerine saldırabilir. Şu an söylediğimiz gibi bu Amerika'daki o diğer demokratların etrafında olan küresel finans sistemi, onlar bir de yeşil dünya düzenini getiriyorlar. Bunu da söyleyelim. Belki bununla finale bağlamak daha iyi olabilir.
Kısaca hocam lütfen.
Evet, dünyadaki petrol merkezli sanayi modeli sıfırlanmak, yani büyük sıfırlamayla bunun ötesine geçilmek isteniyor. Bu da yeşil dünya düzeni diyoruz buna. Bunu akademiye yeşil teori olarak tartışması akademiye de girdi. Bizim uluslararası ilişkiler teorilerimizden birisi bu oldu. Bunun medyadan e, siyasete, e, bütün e, finans sistemine kadar her yerde bu yeşil dünya düzeni şu an teşvik edilen bir şey.
Peki. Peki.
Bu Siyonist evangelikal petrol lobisi aynı zamanda Rusya ve Körfez ayağı olan bunlar da buna karşı direniyorlar. O yüzden dünyada lobilerin büyük savaşı üzerinden bunu okumak lazım. Bu o savaşın Ortadoğu stadyumunda oynanan bir maç. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Uğur hocam, İran'ın e, geleceğiyle ilgili kısa bir öngörü paylaşır mısınız? Çünkü rejim değişikliğine e, atfen pek çok e, yorum yapılıyor.
Evet.
E, hatta bu e, İsrail'in ilk saldırısının ardından ben de her an soyadı Pehlevi olan birinin konuştuğunu duyabiliriz demiş.